Selam. Among Us hilesi var. Şimdi onu size vereceğim. Ama impostor hilesi yok. Hakkınıza girmiyorsunuz. Sadece kıyafet yani pet skin hat bedava oluyor ama ayarlardan normal Among Us'u silmeniz lazım. Benim şu an hileli kıyafetli yani burada. Chrome'a veya Google'a girin ama Chrome'u öneriyorum. Evet. Buraya böyle yazın ama www noktayı yazmanıza gerek yok. Direkt Android Club yazsanız da çıkar. Burada ilk çıkana basın. Android Oyun Club'a basın, morlu yazılı. Sonra buradaki yazı şeysine basın. Among Us yazıyorsunuz. Sonra böyle şeyler çıkıyor. Oyuna devama basacaksınız. Böyle geçiyorsunuz. Yedek linke tıklamayın. Buraya basın. Mod APK indirin. 6 saniye bekletiyor. Oyun indire basın. Oyunu indire basın yani. Devam ete basın. Hiçbir şekilde dolandırmıyor. Telefon numaranızı yazmayın zaten. Benim bir telefon numaram var ama yazmadım. Çarpıya basacaksınız. Eğer bu reklam çıkarsa da close'ya basın. Sonra bu yazıya basılı tutun yani. Ondan sonra buradan aşağıya Short link gönderleniyor'a basın. 6 saniye beklemeniz gerek tekrar. Tekrar oyun indire basınız. Devam et. Çarpı.
İşte burada. Mod Android indire basıyorsunuz. Yani buna, ama benim tekrar indirmeme gerek yok. İndirme işleminiz başlıyor. Şimdi normal Among Us'u sildiyseniz çalışacaktır hile. Yani şöyle bir şey oluyor. Size hemen göstereyim. Her şey bedava. Şüphelenmeyin. Ama şöyle bir yazı çıkabilir. Telefonunuza zarar gelir falan diyor ama hiç inanmayın. Benimkine hiç zarar gelmedi. Böyle. Her şey bedava. Ay. Olsun. Petler bedava. Bunlar da bedava. Evet. Hile işe yaramıyorsa bugün Nono Live'da tekrar canlı yapacağım veya tekrar videoyu izleyebilirsiniz. Kafanız karışmış olabilir. Görüşürüz.